Kalsiyum zehirlenmesi hakkında bize ne söylemek istersiniz?
Evet, ben de internete baktım kalsiyumla ilgili. Hep faydasından bahsediyorlar. Zararından bahseden bir iki makale var. Başka hiçbir şey yok. Yani bazı insanlardan nadiren hiperkalsemi, yani kalsiyum oranı yükselir vücudunda. Böyle bir hastalık var. Fakat bugüne kadar kemiklerde ve dişteki kalsiyumun yumuşak dokuya kayması nedeniyle ortaya çıkan habis kalsiyum, tümör kalsiyum veya <clears throat> metastasik kalsiyum diye bir tabir yok. Sadece bununla ilgili Profesör Doktor İlhami Güral Beyefendi değinmiş. Onun haricinde hiçbir kimse bu konuya değinmemiş. İşte herkes kalsiyumun faydalarından bahsediyor, zararından bahseden hiç kimse yok. Kalsiyum o kadar tehlikeli ki, ama hangi kalsiyum tabii ki? Onu açmak gerekir. Vücudunda, insan vücudunda iki kilo ağırlığında, iki kilo takriben her insanda ortalama kalsiyum bulunur. Bunun yüzde doksan dokuzu kemiklerde ve dişte, yüzde biri ise vücudun diğer yumuşak dokuda. Şimdi mesela hücre içerisine giriş ve çıkışları kontrol eden bir mekanizma var. Nedir bu mekanizma? Magnezyum kalsiyum dengesi var. Magnezyum hücre içerisine girdiği zaman hücrenin içerisindeki bütün artık maddeler çıkar, hücre genişler, hücre içerisinde besleyici maddeler girer. Hücre içerisinde kalsiyum girdiği zaman hücre büzülür, sertleşir, hücre içerisinde artık maddeler çıkar. Bu mekanizmayı kontrol eden bordur. Bor. Şu gördüğünüz tuz gibi mineral. Bor azalırsa ki hastalıklar başlar. Bor neden niçin azalır? Tabii bunu bilmek gerekir. Eskiden insanlar köyde, tarımda gübre olarak hayvan gübresi kullanıyordu. Sonra modern kimyasal gübre ortaya çıktı. Kimyasal gübre kullanılan, kullanılması yaygınlaştıkça bor ortadan kalktı. Toprağı sertleştirdiği için tarımda kullanılan zepseler, meyve kökleri topraktan boru alamıyor. elli yıl önce bir kişi yemiş olduğu zepseden, meyveden vesaire günlük yediği gıdalardan yirmi miligram bor alıyordu.
Şimdi ise bu sıfır nokta iki miligrama düşmüştür. Ne kadar önemli bor? Bor olmadığı zaman bağışıklık sistemi çöker, hastalıklar başlar. Çünkü hücre zarını kontrol eden bor, bakteri, virüs ve mantara karşı da korur. Kalsiyum, magnezyum dengesini de korur. Bor azaldığı zaman mekanizma bozuldu. Ne koruyacak hücre zarını? Hücre içerisindeki giriş ve çıkışları kontrol bozulduğu zaman hücre sertleşir. İçerideki artık maddeler dışarı çıkmaz. Hücre çöplüğe döner. Hücreler ölmeye başlar. Bağışıklık sistemi çöker. Magnezyum da azaldığı için, kalsiyumun artması nedeniyle denge bozulduğu için enerji meydana gelmez. Kişide halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinlik, omuz, sırt, bel, baş ağrıları başlar. Eğer damarda kalsiyum artarsa ne olur? Damarlarda kalsiyum oranının yükselmesi damar sertliğine sebep olur. Kolesterol, lipid, trigliserit yükselir. Damar sertliği zamanla kişide beyin kanamasına, kalp krizine, cinsel yetersizliğe, şeker hastalığına vesaire sebep olur. Sinirde e, kalsiyum artarsa, sinir hücrelerinde kalsiyumun artması demek, sinir hücrelerinin iletkenliğinin azalması, yani haber taşıyamaz hale gelmesi. İşte beyinde yüz milyar nöron, sinir hücresi var. Bunlar saniyede üç milyondan fazla mektup gibi haber atıyor, mesaj gönderiyor. Hücrelere, dokulara, organlara. İçerisinde mesaj var. Şunu şunu yap, bunu bunu yap, komut var. Normal, bu normal bir insanda bu problem değil. Fakat beyinde kalsiyum oranı artarsa, kireçlenme başlarsa ne olur? Yavaş yavaş hücreler ölmeye başlar. Ölen Alzheimer hastaları üzerinde yapılan araştırmada Alzheimer hastalarının beyninde çok yüksek oranda alüminyum ve kalsiyum tespit edilmiştir. Bor azalmış, magnezyum azalmış. Aynı şekilde e, eklemlerde kalsiyum oranı yükselirse ne olur? Eklem kireçlenmesi başlar. Eklem sıvısı azalır. Kişinin hareketlerinde yetersizlik, artrit, artroz, ankilozan, spondilit, sistemik lupus gibi hastalıklar. Yani bunların hepsi bir çeşit romatizma türleri. Romatizma hastalıkları başlar. Eklem kireçlenmesi, eklem erimesi, kıkırdak yıpranması vesaire vesaire. Sonu yok. Bütün bu hastalıkların olmasının sebebi sadece borun azalmasından kaynaklanıyor.
Boru artırdığınızda kalsiyum magnezyum dengesi kurulduğunda problemler yavaş yavaş ortadan kalkar. Aynı şekilde hücreyi ve <clears throat> hücre aralarını, damarları, eklemleri, sinirleri koruyan bor, bakteri, virüs ve mantara karşı doğal bir antibiyotiktir. Borun azalmasıyla birlikte kandida mantarı özellikle bağırsaklarda hızla yayılır. Kandida mantarı da kişinin yemiş olduğu besinlerdeki karbonhidrat içeren her şeyi, mantı, makarna, börek, çörek, ekmek veya cips, jelibon, kek, gofret vesaire tatlı olan, hamurlu olan her şeyi toksik maddeye dönüştürür. Etan, metan, bütan gibi gazlar, etil alkol, metil alkol, bütil alkol gibi zehirli alkoller, bunlar da bağırsakları yakar, kavurur. Bağırsaklar yanarsa, kavrulursa ne olur? Bağırsak kendini korumak için yağlar yağlanır, yağlanır. Yağlandıkça <clears throat> enzim salgılayamaz. Çok özel enzimler salgılar. İnce bağırsak mesela bunlardan biri de D A O, diaminooksidaz. Bu enzimin azalması histaminin yükselmesi demek. Histamin yükselmesi alerjik hastalıklar, cilt hastalıkları, panik atak, depresyon, ölüm korkusu. Yani borun azalmasıyla birlikte hayat yavaş yavaş hastalıklı bir hayat başlıyor. Sağlık gidiyor. Evet, bu nedenle tarımda mutlaka bazı değişiklikler yapıp organik tarıma geçilmesi gerekir. Bor ağırlıklı gübreler kullanılması gerekir. Aksi takdirde bu problemin önü alınamaz. Ha, ne yapılabilir? Ha, bunlardan biri de epifiz bezesinin beynin ortasında mercimek büyüklüğünde bir beze var. Bu çok önemli bir beze. Çok önemli hormonlar salgılar. D M T gibi, melatonin gibi, pinolin gibi. Bunlar kişiye huzur verir. Kişinin stres, üzüntü, sıkıntı, gerilimden atmasına, rahat olmasını sağlar. Bu enzimler azaldıkça, şey, hormonlar azaldıkça kişi gerilir, problemler yaşamaya başlar. Bu epifiz bezesi de kireçlenir. Bunun kireçlenmesine sebep olan sodyum florittir. Yine buradaki kireci de çözmek için bor gerekir. Biz onunla ilgili çok özel bir formül geliştirdik. Nedir? Ormus. Ormus içerisinde seksen beş çeşit element var. Ormus Gold, altın, magnezyum, selenyum, çinko, bor gibi seksen beş element var. Bu insan vücudundaki her türlü kireçlenmeyi, damarlarda kireçlenme, sinirlerde kireçlenme, efendim eklemlerdeki kireçlenme, epifiz bezesindeki kireçlenme, bütün kireçleri çözer, yavaş yavaş kişiyi gençleştirir, güzelleştirir, sağlığına kavuşturur. Ee, bir diğer tehlikeli madde de bu gördüğünüz alüminyum.
Yani alüminyumdan oldukça fazla bahsettim ama e, yine de bugün günümüzde her türlü gıda hemen hemen alüminyum içeren paketlenme, ambalajla, cips, jelibon, kek, gofret, çikolata her şey alüminyumla ambalajlanıyor. Alüminyumla ambalajında ne olur? Alüminyum vücuda girdi mi bor vücudu terk eder. Bor vücudunu terk etmesi demek bağışıklık sisteminin çökmesi ve kireçlenme bütün vücutta yavaş yavaş. Damarlarda, sinirlerde, eklemlerde, <clears throat> beyinde, bütün organlarda kireçlenme ve bir bakıyorsunuz ki yirmi yirmi beş yaşındaki kişi elli altmış yaşında dökülmüş, yavaş yavaş çeşit çeşitli hastalıklara yakalanmış. Alüminyum çok çok tehlikeli. Bu nedenle ambalajda asla kullanmamak gerekir. Mutfakta tencere, tava alüminyum varsa çöpe atmak gerekir. Alüminyumlu her şeyden uzak durmak gerekir. Normal olarak eskiden gıdalardan bir insanın almış olduğu alüminyum en fazla on miligramken Fransa'da yapılan bir araştırmada bugün bin miligrama kadar, yani neredeyse bir grama kadar alüminyum alıyor insanlar. Nasıl alıyor? Çikolata yiyorsunuz.
Özellikle çocuklar.
Alüminyum ambalajlı. Cips, jelibon, kek, gofret vesaire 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 her şey alüminyum ambalajlandığı için bunlar ne oluyor? Bazıları da fırında alüminyum folyo ile yemek pişiriyorlar vesaire vesaire. E, köfteler, kebaplar vesaire. Sonra ne oldu? Zehirlendi. Çünkü alüminyum gıdaya geçiyor. O da vücuda geçiyor. Bu da boru yok ediyor. Ve hayat yavaş yavaş insan kendi kendini zehirliyor, zehirliyor, zehirliyor. Böylece sadece bedenen değil, zihnen de yavaş yavaş I Q'su da düşüyor kişinin. Farkına varmıyor. Çünkü beynin fonksiyonları yavaş yavaş azalıyor. Kireçlendikçe, beyne alüminyum ve kalsiyum depolandıkça I Q'su da düşüyor. yüz elli ise I Q'su düşüyor yavaş yavaş. Zamanla, hemen değil tabii. Tabii diş fırçası, diş macunu da çok çok tehlikeli. Diş macunu kullananlar seviniyorlar, diş macunu kullanıyoruz diye öyle düşünüyorlar. Sağlık, sağlık yaşıyoruz.
İçinde florür olduğu için zararlı.
Evet, sodyum florür içerdiği için o da çok çok tehlikeli. Sodyum florür içermeyen yeni diş macunları üretildi. Mutlaka buna dönmek gerekir. Evet. Ee, bununla mesela e, Profesör Doktor Rex Neumann Avusturya'da adamcağız kendisi ortopedi uzmanı. Bir gün hastalanıyor, kendisi artrite yakalanıyor.
Ama neden için yakalandım ben buna diye araştırıyor ki yemiş olduğu gıdalardaki bor oranı çok çok düşük. Normal olarak bir insan alması gereken bordan çok çok eksik. E, bor hapı yapıyor. Almaya başlıyor. üç ayda iyileşiyor. Kendi iyileşince hastalara da veriyor. Hastalar da iyileşiyor. Artık binlerce, on binlerce hastayı tedavi ediyor. Sonra Sağlık Bakanı'na gideyim de ben bunu hapını yapayım diyor. Sağlık Bakanı'na müracaat ediyor. Sağlık Bakanı diyor ki sen ne yapıyorsun? Üç kuruşluk şeyle binlerce insanı tedavi edeceksin. İlaç, ilaç firmaları iflas edecek. Sen bunu yapamazsın diyor. Peki ne yapacağız? Sana bin dolar para cezası. <laughs> Tabii takdir ve teşvik edileceğine adamcağız cezalandırılıyor.
Üstüne bir de ceza alıyor.
Morali bozulan vatandaş da köşesine çekiliyor. Şimdi eskiden bor konserve maddesi olarak kullanılıyordu gıdalarda. Konserve. Bozulmasın diye. Neden? Çünkü bakteri, virüs ve mantarı yok ediyor. Bu nedenle konserve maddesi olarak kullanılıyordu. Şimdi kalsiyumla ilgili İngiltere'de bir araştırma yapılmış. altmış bir bin kişi dört ana gruba ayrılmış, incelenmiş. Tam on dokuz yıl sürmüş bu araştırma. on dokuz yıl.
Uzun bir süreç.
Evet. Birinci grup günde altı yüz miligram kalsiyum alanlar gıdadan. İkinci grup altı yüz ila bin miligram kalsiyum alanlar. Üçüncü grup bin ila bin altı yüz miligram. Dördüncü grup iki bin ve daha fazla hap alarak ekstra kalsiyum alanları üzerinde inceleme yapmışlar. on dokuz yıl sürmüş bu inceleme. Çok kalsiyum alanlarda kalp damar rahatsızlıkları, eklem rahatsızlıkları, psikolojik rahatsızlıklar, bir sürü hastalık ortaya çıkmış ve on dokuz yıl içerisinde on bir bin kişi ölmüş. Ölenlerden çoğu da çok kalsiyum alanlar. Bu çok büyük bir araştırma. on dokuz yıl süren bir araştırma. Amerika Birleşik Devletleri'nde de yirmi bin kişi üzerinde on yıl süren araştırma yapılmış. Kalsiyum hapı alanlarda kalp damar rahatsızlıkları, sinirsel psikolojik rahatsızlıklar, eklem rahatsızlıkları, romatizma hastalıkları, bir sürü hastalık ve kalp krizinden, beyin kanamasından ölenler vesaire tespit edilmiştir. Fakat bunları söylemiyorlar. Ya işlerine gelmiyor bazı çevrelerin. Çünkü burada kalsiyum hapı satacak, para kazanacak vesaire vesaire çıkar ilişkisi var. Kimse açıklamıyor. Ben internete bakıyorum, kimse söylemiyor. Kalsiyum zehirlenmesi diye bir şey yok. İlk söyleyen benim. <laughs> Bakalım bundan sonra tekrar tekrar bunu tekrar edeceğiz. İnsanlarımız aklında kalırsın, ona göre bilinçli olsun diye.